Bugün gaz sensörü kullanarak bir yangın alarmı yapacağız. Öncelikle isminden geçtiği gibi bir gaz sensörü alacağız. Ve bu gaz sensörünün artı konumlarını artıya bağlayacağız. A iki konumunda analog girişi okuyacak olarak A sıfır girişini Arduino'dan bağlıyoruz. Gaz sensörünün eksi bacaklarını eksiye bağlıyoruz. Bu durumdayken bir direnç kullanılması gerek. Çünkü gaz sensörünün daha uzun ömürlü olması için bir direnç gerekli. Şimdi bir buzzer kullanacağız ki alarmın ötmesi amaçlı veya işte bunu bir ledle de yapılabilir, ses değil de bir görüntü olarak, ışık olarak da yapılabilir. Şimdi buzzer'ın eksi bacağını eksiye, artı bacağını ise Arduino'nun eksi dokuzuncu pinine bağlıyoruz. Şimdi koda geçiyoruz. Öncelikle eski de değer diye bir değişken oluşturuyoruz. Ve bu değeri dört yüz olarak değiştiriyoruz. Bu değer değiştirilebilir. Gaz sensörünün ne kadar duyarlı olmasını belirtmek için. Ve buzzer'ın bağlı olduğu pini ayarlıyoruz şu an. Ve değer diye bir değişken atıyoruz. Burada da buzzer pinin çıkış olarak ayarlıyoruz. Ve burada değer değişkeninin gaz sensöründen gelecek olan bilgiyi okuması için atama yapıyoruz.
Ve burada yapmaya çalıştığımız şey, eğer ki değer eski değerden büyükse buzzer'a açmasını yüz milisaniye bekleyip tekrardan kapamasını söylüyor ve tekrardan yüz milisaniye beklemesini söylüyor. Burada else bloğunu kullanmamızın sebebi, eğer ki if bloğunda olmayan herhangi bir şey olursa buzzer'ın pinini ya buzzer'ı kapatmasını söylüyoruz. Evet, şu an gördüğünüz gibi yaptığımız proje çalışmaktadır. Ama isterseniz eski değer değişkeninin birimini değiştirerek gaz sensörünün ne kadar uzaklıktan gazı algılayabileceğini ayarlayabiliriz. İzlediğiniz için çok teşekkürler. İyi günler dilerim.